Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bütün görevlerimi tamamlayacağım. Az görevim var keşke. Keşke öbür hesabımda size tamamlamasaydım. Neyse ki iyi de bunları biriktireceğiz. Her zamanki gibi Brawl Stars'ta görev videosunu da yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Şimdi burada işte Belle görevimiz Nani Mortis. Bölümü tamamla, boss savaşı. Aşamalı çok zor arkadaşlar. Keşke kasada mod olsa o da etkilesek işte. Arkadaşlar. Bugün doğru düzgün konuşamayacağım. Neyse. Ne diyor burada? 15 düşman yok et. Emz, Max veya Manise işte. 10 görev tamamlamışım. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Hemen keşke bu Brawl Pass Plus'ımı alsam ne ya? <gasps> Neyse arkadaşlar, hemen bunları da yapalım. Görev taşıma hakkımız var mı ya? Şu şeyi de ya neyse arkadaşlar. Emz'de görevimiz varmış. Emz'de iki tane var mı? Yokmuş arkadaşlar, neyse. Biz boş verelim. Biz neyle yapsak ya? Manisa mi? Belle mi? Nani de var. Emz'de kimler vardı ya? Max var. Manisa. Dur ben Max'ı çekeyim. Çek. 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 Uf. Max'ı da bu efsaneden çıkarmış. Bu savaşında 15 düşman öldü mü diyecekti. He, o zaman bence Max neydi iyidir. Bu ne? Bu ne? Şuna bakarız arkadaşlar. Neyse. Bence Max bunda iyidir arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, karşıya bu elmas geldi karşıya Allah'a. Keşke şey olmasaydı ya. He, şöyle o. Şak. Aa, çok zor ya. Şu Tara var ya. Tara çok fena. Ah, Tara geber geber geber. Oo, tamam. Beni iyileştir Byron. Byron beni iyileştir. İşte bu. Tamam. Sakinleyin. Sakin olun, sakin. Aa, topu niye bana verdin? Gel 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 gel. Tara gel gel. Hadi abi tamam gelme gelme. Dur herkes hızlansın. Dur onu sonra yaparım ya. Gel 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 gel. Leon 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 Leon. Oo. Dur Tara çok fena Tara. Allah seni ne yapmasın Tara. <gasps> Ya Torlu çok fena ya. Abi nereye atıyor? Koltucuk. Niye onu öldürdüm abi? Böyle iş mi olur? Hızlan lan. Hızlan hızlan hızlan. Aa tamam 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 abi tamam. Sen ya beni iyileştirsene Byron. İzle işte. Tamam tamam tamam, çok iyi gidiyoruz. Max durma Max. Tamam, beni öldüremezsin. Keşke orada atsaydım. Bak bir de emoji yapayım. Şimdi emojine başlayacağım. Allah Allah. Bak koltuğu çıkarım. Gel gel. Gel gel. Byron şunu. <coughs> Abi böyle iş mi olur ya? Neyse. Max ağlama canım. Tekrar oynamalısın. Aa. Bu kim? Ha. Senle oynamak isterdim ama oynayalım hadi. Selamünaleyküm kardeş. Kaç oldu? Altımız kaç oldu? Aa, golsü çıkarmışım. Evet. Oo. Ay ya yok yok abi böyle iş. Şöyle bir emoji atalım. Hadi ama hadi. Koltuk. Oo, şoför gir. Hadi başlayalım. İpucuyu da okuyun arkadaşlar. Yani güzel bir yani <coughs> ya öksürüyorum neyse. Hükümdar Yuko bende var da. Neyse. Edgar geldi karşıya. İnşallah ayvayı yemeyiz. Frank de geldi. Ayvayı yedik bence. Gel gel gel. Gel gel. Ya sırt. Dur dur. Dur. Yabani. Tamam. Max Energy. Enerji diyoruz. Oha, kakaroç. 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 <gasps> Oh. Tam beni ultisini çekseydi vallahi fena olur. Aa, bir görev tamamlandı. Hop. Ya görev tamamlasaydı. Arkadaşlar size de söyleyeyim. Burada da kulübüm var arkadaşlar. Müslümanlar emoji işte iyilik. İsterseniz katılın. Şurada oyun etiketi var. Müslümanlar yazabilirsiniz. Ondan sonra şu emojiyi unutmayın. Şöyle ekstra plan diyorum. O benim hesabım arkadaşlar. Bu da tabletimin işte. Şimdi yabani güç ya da Nilmera yazan ya da ekstra plan yazarsa sonucu da yani o bizim kulüp demektir. Başka kulüp de var arkadaşlar. Hatta göstereyim size. Müslümanlar.
Yıllık amacı kaç kere bulacağım ya? Aha. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Bizim. Yok, bu bizim değil ya. Aha, bizim düşmanımız. Alayım Enes. Bu nasıl? Arkadaşlar bu beni attı kulüpten ya. Allah. Ne diyormuş lan, vallahi bu kulübe bekleriz. Bizden çalmış ezik. Kıdemeli hediyemizde kavga küfür yasak. Huzur. Allahu Ekber. Elinizi size. Allah Allah seni ne yapmasın ya. Su da çınar. Nerede? Heh, gerçek hesabı. Mal. Ya Osman senin ya. Sevmiyorum arkadaşlar yani. Ya bizim şu oyun etiketi de yazın yani. 2 Y 8 8 V işte. Bir saniye diyor. Atarım lan seni. Ayıp olmasın yani. Uuu tamam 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 tamam. Bu savaşında ne kadar ya? Mortis iyi gitmez. Nani nani. Nani. Nani neredesin? Let's go Nani. Ha, Nani en güzel kostüm nerede lan? Yok çok güzel. Kurulun. Tamam sen Nani'nin görevine o zaman biz bunu giremeyiz ki. 9 düşman öldür diyor. 5 savaş kazan değil miydi abi? Böyle iş mi olur ya? İpucu. Her savaş okuyamadım ya. Gitti hemen hızlı. Ya savaş topu değil lan ya. Uf tamam. Hallettik bu işi. Let's go Nani. Obe. Cumburlaps. Hadi. Hadi lan bu kadar sağ gelmesi gerekiyor. Böyle iş mi?